CHP Samandağ İlçe Başkanı Avukat Turgay Abacı ve İyi Parti Samandağ İlçe Başkanı Seyran Ziroğlu, Samandağ'da arazisi satışa çıkarılan bazı kamu bina arazilerinin satış iptalinin istenmesi için Kaymakam Murat Kütü'yü ziyaret etti. İki isim ziyaretin ardından hükümet konağının arazisinin satışıyla ilgili herhangi bir ihalenin gerçekleşmediğini açıkladı.
Net olarak Samandağ Kaymakamımız şu ifadeyi kullandı. Şu anda hükümet konağının yeriyle ilgili kesinlikle bir ihale süreci yok. Ve ben 2,5 yıla yakın bir süredir burada görevdeyim. Geldiğim günkü süreç ne ise bugünkü süreç aynen odur şeklinde bir cümlesi oldu.
İlçede ihalesi gerçekleşen tek alan kaymakamlık lojman arazisi ama orası için de süreç sona ermiş değil.
Bir ihale süreci olmuş. Orası da Sayın Kaymakamımızın kaymakamlık lojmanı olarak kullandığı yerle ilgili bir ihale süreci olmuş. Yalnız orası konutun olduğu yer arkadaşlar iki parselmiş, 1000 metre toplam. Onun yanında 400 metrelik bir başka taşınmaz daha varmış. İhaleye bir kişi girmiş. O giren kişi konutlarda KDV %1, tarla vasfındaki yerlerde %18 olduğu için sadece konutun bulunduğu 1000 metrekarelik iki parsele pey sürmüş ve orayı almak istemiş. Vali Bey de biz eğer 1000 metreyi satarsak o diğer 400 metreyi satmamız daha sonra sıkıntı olabilir. Bu düşünceyle ihaleyi kabul etmemiş. Oradaki %18'lik KDV'yi %1'e şu anda düşürmüşler. Alan kişi vatandaş mağdur olmasın, bu kadar KDV ödemesin, devlet ödesin düşüncesiyle oraya tekrar ihaleye çıkaracaklar. Yani bugüne kadar Samandağ'da oluşan ihale durumu sadece kaymakamlık lojmanıyla ilgili.
Hükümet konağının ihalesi söz konusu olursa da binanın müze ya da uyuşturucuyla mücadele birimine çevrilip hizmet verilmesinin uygun olacağını söyledi. Ardından Abacı, Samandağlılardan gelen yeşil alan taleplerinin de Kaymakam Kütü'ye iletildiğini ifade etti. İyi Parti Samandağ İlçe Başkanı Seyran Ziroğlu da konak arazisinin satışının gerçeği yansıtmadığını söyledi.
Yapılan bazı açıklamalar doğru değildir. Resmi bir yazı ya da resmi bir belge olmadığından dolayı böyle bir mevzunun olmadığını Sayın Kaymakamımızdan duyduk.